Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Godzilla versus. Kong filmini inceleyeceğiz. Bakalım bu yeni çıkan film ismindeki karşılaştırmaya yakışır bir aksiyon sunuyor mu? Beklentileri karşılıyor mu? Nasıl olmuş? Genel olarak bunlardan bahsedeceğim. Konuya girmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı ve çana tıklamayı lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda Twitch üzerinden yayın yaptığımızı, filmleri, dizileri orada konuştuğumuzu, sinema ve dizi üzerine sohbet muhabbet ettiğimizi hatırlatmak istiyorum. Eğer isterseniz Twitch kanalımızın linkini açıklamada bulabilirsiniz diyorum. Aynı şekilde bir Discord kanalımız da var. Gene onun linkini de bulup aramıza katılabilirsiniz. Tüm bu hatırlatmaları yaptıktan sonra filmi incelemeye başlayabilirim. Eğer Godzilla'yı veya Kong'u biraz yakından takip eden bir izleyiciyseniz bu iki canavarın ilk defa beyaz perdede karşılaşmadığını biliyor olmanız lazım. Daha önce yaklaşık elli sene kadar önce en azından bir King Kong versus. Godzilla filmi vardı. Fakat bu Japonlar tarafından çekilmiş bir filmdi. Aradan yeteri kadar zaman geçmiş, hatta fazlasıyla zaman geçmiş. Hollywood sonunda bu iki canavarı beyaz perdede bir araya getirmeye karar verdi. Açıkçası Hollywood'un bu uyarlamayı yapmak için fazlasıyla geç kaldığını düşünüyorum. Sonuçta iki tane canavar, onların mücadelesi, ondan sonra oturup hani popcorn yiyerek izlenebilecek bir film. E, şimdiye kadar belki de çekilmeliydi. E, ama bence araya bu kadar zaman girmesi iyi olmuş. Hem e, bu mücadeleden haberdar olmayan pek çok insan var artık. Hem de onları daha iyi görsel efektlerde mücadele ederken görmek isteyen bir hayran kesimi var. O yüzden filmin e, bu kadar zaman sonradan gelmesi doğru bir zamanlama olmuş diye düşünüyorum. Zaten öncesinde de e, yapılan tekil filmlerle bu canavar evrenine bir temel atılmaya çalışılmıştı. Filmin geneliyle ilgili şunu söylemek istiyorum. E, şimdiye kadar izlediğimiz filmlerde gördüğümüz olayların bazıları e, bu filmde de devam ediyor ve bir sonuca varmış oluyor. Dolayısıyla şimdiye kadar izlediğimiz filmler asla boşa gitmiş olmuyor. Ha, bu demek değil ki daha önceki filmleri izlemeden bu filmi anlayamazsınız. Bazı olayların neden yaşandığına belki anlam veremeyebilirsiniz. Ama önceki filmleri izlememiş olmanız çok çok büyük bir eksiklik olmaz. O yüzden onları izlemeden de bu filme direkt girebilirsiniz diyeyim. Ama eğer önceki iki filmi izlediyseniz de kafalarda oluşan bazı soru işaretlerinin bu filmde çözüleceğine dair e, şey verebilirim, fikir verebilirim sizlere. Ha bu şey değil tabii, yani inanılmaz bağlandı olaylar falan demek değil. Ama öteki filmleri izledim, bazı konularda kafamda soru işareti kalmıştı diyorsanız bu film güzel cevaplar veriyor olabilir size. Filmin yönetmenliğini Adam Wingard üstleniyor ve karşımızda Amerika'daki e, sinema severlerin popcorn filmi olarak tanımladığı türde bir yapım çıkmış. Popcorn filmi nedir? Çok fazla derinliği olmayan, öncesini sonrasını aşırı derecede takip etmenize de gerek olmayan, belli bağlantıları olan ama o bağlantıları hayati olmayan, e, bir hafta sonu ailenizi alıp hep beraber gidip izleyebileceğiniz, patlamış mısırdır, diğer atıştırmalıklardır, onu yerken aşırı dikkatinizi vermeden izleyebileceğiniz, bolca aksiyonun yer aldığı, bu yüzden de keyif alabileceğiniz bir yapım. Godzilla versus. Kong da tam olarak bu tanıma uyuyor. Kendisini daha fazla bir şeymiş gibi göstermeye çalışmıyor.
Ne demeye çalışıyorum? Kendini aşırı derecede ciddiye alıyormuş gibi hissettirmedi bana en azından. Şayet öyle olsaydı daha rahatsız edici olabilirdi. Ama bu film demiş ki ben bir popcorn filmiyim. Benden beklenen şey isimde yer alan Godzilla ile Kong'un karşılaşması, bu karşılaşmanın iyi olması, aksiyonun güzel olması, görsel efektlerin tolere edilebilir derecede olması en azından. Ve böylece insanların kafasına estiğinde, sıkıldıklarında açıp izleyebilecekleri bir film olabilmek. Dolayısıyla bunu karşılıyor mu film diye sorarsanız bence kesinlikle karşılıyor. Hani özellikle de e, korona sebebiyle çok fazla yeni film izleyemediğimiz bir dönemde olduğumuz için zamanlaması da fena değil bu konuda. O yüzden belki daha önce vizyona girseydi daha fazla eleştirilebilirdi ama şimdi o film eksikliğinden dolayı daha samimiyetle karşılanacakmış gibi hissediyorum. Hani daha çok böyle bağrımıza basacağımız bir yapım oldu gibi hissediyorum. En azından benim için öyle oldu. Zaten film Godzilla The King of Monsters filminden hemen sonrasına geçiyor. Ee, bazı eski karakterleri, bazı yeni karakterleri gördüğümüz bir film. Eski karakterler filmde yeteri kadar zamana, ekran zamanına yani sahip değiller. Onlar biraz biraz daha kenara bırakılmış çünkü film bize aynı zamanda yeni insan karakterler tanıtmaya çalışıyor ve bunun için zamana ihtiyacı var. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki film genel olarak o kadar canavarların mücadelesine odaklanmış durumda ki hikayede insanlar daha bir geri planda kalmışlar. Bazı sahneleri onlara derinlik katmak için eklenmiş olsa da gerekli derinliği veremiyor. E, sadece o filmdeki ufak kızın önemli bir rolü, duygusal en azından rolü olduğunu düşünüyorum. Aksi halde film çok canavarlar mücadelesi olacakmış. Burada işte Kong'un değer verdiği bir çocuk olması, o çocuğun zaten fragmanlarda gördüğü için bunun bir şey spoiler olduğunu düşünmüyorum. İletişim kurabiliyor olması Kong'la e, güzel detaylardı. Dolayısıyla filmin e, bir, bir parça da olsa derinliğini arttırmış. Ama insan karakterler hikaye içinde aşırı derecede öne çıkmıyor veya akışta inanılmaz büyük etkilere sahip değil. Özellikle eski karakterler sahip değil. Sadece hikaye akışıyla birlikte oradan oraya sürükleniyorlarmış gibi hissettiriyor. Bundan aşırı derece şikayetçi değilim. Çünkü ben bu filmi o insan karakterlerin hikayesinin nasıl devam edeceğini merak ederek açmadım. Ben Godzilla ile King Kong'un mücadelesini nasıl göreceğimi merak ederek açtım. Dolayısıyla film bana vaat ettiği şeyi verdi mi verdi diye düşünüyorum. Filmin ismi zaten hepimiz için Godzilla versus. Kong olmasından ötürü bir mücadele beklentisi yaratıyor ve bu mücadele beklentisini de güzel bir şekilde karşıladığını düşünüyorum. Çünkü iki karakter bir araya geldiği zaman dövüşmeleri, görsel efektler vesaire oldukça yerinde. Yani en azından benim dikkatimi çeken rahatsız edici bir görsel efekt sıkıntısı yaşamadım ki ben çok dikkatli bir göze sahip değilim o konuda. Biraz daha normal izleyici gibi bakıyorum. Elbette e, profesyonel ya da bu işten daha iyi anlayan biri ya şuralarda şuralarda şöyle sıkıntılar var diyecektir ama beni rahatsız eden bir şey olmadığı için Sizi de rahatsız eden bir detay olacağını düşünmüyorum. E, bu mücadeleden keyif aldım. İşte kim kazandı kim kaybetti kısmına girmiyorum spoiler olmasın diye ama yönetmen daha önce demişti ki Godzilla versus. Kong filminde karakterlerden bir tanesi mücadeleyi kazanan kesin olarak taraf olacak ve biz de bunu göreceğiz. Hani berabere kaldılar gibi bir durumda kapatmayacağız filmi demişti. E, bu dediğini gerçekten filmde karşılıyor. Taraflardan hangisinin bu mücadelenin galibi olduğunu çok güzel bir şekilde görüyoruz. Finalde de ikisi arasındaki bu çatışmanın neden sakinleştiğini de gördüğümüz güzel bir hikaye akışı var. Gene oraya da girmek istemiyorum spoiler olsun olmasın diye, <laughs> olsun diye. Bu arada elbette herkesin dikkatini çeken bir kısım var. O da Kong'un boyunun inanılmaz derecede uzamış olması. Normalde Godzilla ile aynı seviyeye gelecek boyda bir karakter değildi. En azından bizim gene bu dünyada geçen Kong Skull Island filminde gördüğümüzde bu kadar uzun olmadığını hatırlıyoruz. Aradan geçen zamanda görüyoruz ki Kong boy atmış. Bu nasıl, neden, niye oldu kısmıyla alakalı film bana yeteri kadar açıklama vermedi açıkçası. Fakat hani bu mücadeleyi yaşatmak uğruna, birinin diğerinden çok ufak veya güçsüz kalmaması uğruna böyle bir değişim yapıldığını varsayıyor ve görmezden gelmeye çalışıyorum ama bunu bir eksi olarak da filmin hanesine yazabiliriz elbette. Filmde benim hoşuma giden kısımlardan bir tanesi iki canavarın da, yani Kong'un da Godzilla'nın da hak ettiği değeri görüyor olmasıydı. Elbette bu iki karakterin karşılaşmasının yeteri kadar heyecan uyandırması için birbirlerine denk olmaları gerekiyor belli bir oranda en azından. Ve bu denkliği filmde genel olarak hissediyorsunuz. Yani e, elbette biri diğerinden daha güçlü. Bunu finalde görüyoruz yaşanan mücadelenin sonunda ama o aşamaya gelene kadar ikisi birbirleriyle çok sağlam bir mücadele veriyorlar. Ve ben karakterlerden bir tanesinin diğerine karşı çok ezildiğini hissetmedim. E, bir taraf diğerinden daha güçsüz, bu mücadele niye bu kadar uzuyor diye düşünmedim. Çünkü filmin yarattığı o gerçeklik içinde ikisi birbirine eşdeğer güçteki iki karakter gibi görünüyor. Bu filmde Kong'un kendisine ait bir hikaye akışı vardı. Bu hikaye akışı onun Godzilla ile mücadelesini de ciddi oranda etkiliyordu. Ona bakış açısını da ciddi oranda etkiliyordu. Yani birazcık hikayenin ana kahramanıymışçasına ona ayrılmış bir zaman, bir süre, bir hikaye akışı vardı. Aynısını Godzilla için söyleyemiyorum. Godzilla'nın kendisine ait çok bir hikaye akışı yoktu. Bu da karakterler arasında hikaye akışı açısından bir dengesizlik yaratıyor. Kong'u bize daha yakın hissettiriyor. Sanki insanlığın kurtarıcısı o olacakmış gibi bir imaj vardı fragmanda zaten. E, Godzilla ise biraz daha nötr. Yani kötü de olabilir, nötr de olabilir, nasıl ele alacağınıza bağlı şeklinde ele alınmış. Bu beni çok rahatsız etmedi açıkçası ama hani belki rahatsız edici olabilir Godzilla'yı sevenler için, çünkü Kong biraz daha kahramanımsı bir imajla karşımıza çıkıyor diyebilirim. Genel olarak filmden beklentimiz bir canavar evreni oluşturması üzerineydi ve o konuda ben beklentiyi karşıladığını, mücadelenin keyif verici olduğunu düşünüyorum.
Ee, devamında da bu karakterleri tekrar bir arada göreceğimiz farklı filmler karşımıza çıkar mı bilmiyorum. Herhalde bu biraz da bu filmin başarısına bağlı olacak. Fakat e, bu şekilde başka canavarlarla onların da karşı karşıya geldi. Farklı mücadeleler görmeye hayır demem. Çünkü keyif aldım izlerken filmden. Açıkçası filme önce spoilersız sonra spoilerla konuşacakmış gibi başladım. Fakat sonradan filmde spoiler verecek çok fazla bir kısım olmadığını fark ettim. Hem de sizin de keyfinizi kaçırmamak açısından sanırım olayı tamamıyla spoilersız değerlendirmeye çalışmak daha iyi oldu diye düşünüyorum. Genelde çizgi roman yapımları olduğu zaman biraz daha derinlemesine incelemek için çizgi romanlarda böyle oluyordu, şöyle oluyordu, şöyle olabilirdi, böyle olabilirdi diye tahminde bulunmak biraz daha kolay oluyor. Ben e, bu iki kahramanın hikayesini geçmişte çok yakından takip eden bir izleyici değilim. Biraz daha e, bu güncel hikayeleri takip ederek giriş yapan biriyim bu dünyaya. Dolayısıyla film beni tatmin etti. Fakat e, eski hayranlar için aynı tatmin hissini oluşturacak mı oluşturmayacak mı bilmiyorum. O sebeple de yorumlarınızı bekliyorum. Filmi izledikten sonra ne düşündünüz, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Kong'un birden boyatması konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu mücadelede kazanan taraf hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru bir tercih mi yapmış film, yanlış bir tercih mi yapmış? Hayal kırıklığı yaratan kısımlar oldu mu? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ee, yeni videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.